O bana yine aynı şeyleri yapacak, hayır. Şşş, tamam, sakin ol. Gidip hazırlandığını söyleyeyim. Tabii bu sırada kaçarsan, gidersen elimden bir şey gelmez.
Sana da bir iş söylenmiyor yani Sevda.
Çocuk kaçmış derim. Anlıyorsun beni değil mi Eylül?
Elinin ucuyla yapıyorsun.
Çocuklarım! Evinize döndünüz.
Anne ne oldu yine?
Aman ne olacak?
DNA'yı gösterdin, eve gittik.
Mutfağın yerini siliver dedim gelin hanıma.
Gerçek annemiz miymiş?
Maşallah ne kadar sabun koyduysa artık vıcık vıcık kayıyor yerler.
Daha bize söylemediğin kaç tane yalan var anne?
Düşüp bir yerimizi kıracağız.
Anne deme şuna ya.
Kızım, sana hiç mi bir şey öğretmediler?
Anne tamam, kız bilmiyor, ne yapsın ya?
Tamam, evet ben size yalan söyledim.
Gitme bu kadar üstüne. Sen de her şeye söyleniyorsun, yeter.
Ama sizin iyiliğiniz için.
Annen haklı. Daha dikkatli olurum.
Öyle mi?
Çok sabun attım herhalde.
Madem bizim iyiliğimizi düşünüyorsun, o zaman söyle.
Duru suyla silerim ben şimdi.
Bizim gerçek ailemiz kim?
Söylesene ya. Niye susuyorsun?
İsmet, bıraksana şu telefonu, bir şey soracağım sana.
Sor abi sen, dinliyorum ben.
Havai fişekçi tanıdığın var mı? Havai fişek lazım da. Bulabilir miyiz?
Havai fişek mi?
Hı hı.
Ne yapacaksın ki havai fişeği?
Oğlum biliyorsan söyle ya. Lazım işte.
Tamam abi. Ben bir araştırayım. Öğreneyim nerede satılıyor, haber veririm sana.
İyi tamam. Acele et.
Tamam.
Yemeğe çıkmıyor musun? Herkes masada.
Çıkacağım. Sen yemiyor musun?
Ben Mavi'yle yedim. Odada dinleneceğim biraz. İyi. Haber bekliyorum senden.
Tamam. Havai fişek.
Ay. Sil sil arınmadı ya. Acaba ne kadar koymak lazım?
Alo?
Alo Birgül abla ya. Sen yerleri silerken suya ne kadar deterjan atıyorsun?
Ha, bir kabak döküver kızım. Arap sabunu mu? Ha, o çok köpürür şimdi. Sen bir çimdik atıver. O kendiliğinden suyun içinde erir kızım.
Sağ ol Birgül abla.
Bir şey değil. <laughs> Kolay gelsin.
Kiminle konuşuyorsun Birgül?
Şey, Sevda'yla evde yerleri silecekmiş de ne kadar deterjan gider diye sordu bana, onu tarif ettim.
Ne? Yerlerimi silecekmiş. Anam ver bakayım şunu bana. Alo annem. Ay kapatmış. Birgül niye bana haber vermedin ya? Ah. Kızıma yerlerimi sildiriyorlar Allah'ım delireceğim yemin ediyorum. Benim kızım çekingendir bir şey de diyemez. Kullandırıyor kendini.
Safiye ne var bunda? Kendi evinin yerlerini silecek kız.
Bir de cevap veriyor. Bak bir de cevap veriyor. Allah Allah. Ya benim kızımı resmen hizmetçi gibi kullanıyorlar. Sen de iş öğretiyorsun. Maşallah yani Birgül.
Safiye sen bana yanlış anladın. Ben öyle demek istemedim ki.
Şu sofranın haline bak. Eski eve yeni adetler. Benim bildiğim aile tümüyle oturur sofraya. Bu neyin nesi Allah aşkına? Yok canım, bu kız da kendine çevirdi benim oğlanı. Kendi gibi izansız yaptı, düzensiz yaptı.
Anne, vallahi söylediğime pişman etme ya. Ya karısıyla baş başa yemek yemişler işte.
Bana bak İsmet, benim sinirimi kaldırma. Koruyup durma şunu. Düştü o mavinin peşine. Bakalım sonu nereye varacak?
Koca adam Refika, ne diyeceğiz? Karınla az görüş mü diyeceğiz? Karınla konuşman yasak mı diyeceğiz? Ne diyeceğiz?
Özlüyorum. Oğlumu özlüyorum. O kadar. Safiye, ne oluyor geline? Niye sirke satıyor suratı?
Anne.
Ha canım.
Bu kaynanası olacak kadın kızımı ezmiyordur değil mi?
Yok be yavrum. Aa, olur mu hiç öyle şey? Cık, olmaz.
Babacığım. Hiç mi affetmeyeceğiz Sevda'yı? Ya kızım gene gelip şu sofraya hiç mi oturmayacak?
Affedersin baba. Oturmayacak Safo. Anladın mı? Oturmayacak. Elin serserisine kaçmayı biliyorsa sonuçlarına da katlanacak. Sen de artık bunu kafana sok. Kızın kaçtı ya, kaçtı. Anla şunu ya. Ağlayacaksan da git odanda ağla. Akşam akşam benim asabımı bozma.
Tamam, kesin tartışmayı. Sofradayız. Birgül, çorbaları koy kızım.
Tamam bey. Buyurun, afiyet olsun.
Ne çorbası bu kız?
Mercimek.
Sen de artık bir kendini aş ya. Ya mercimek ya yoğurt. Ya mercimek ya yoğurt.
İşkembe de yapıyorum.
Heh, etti sana üç. Dön dolan aynı şeyler.
Bu da karısına kızıyor, bana atarlanıyor ya.
Birgül, hepsini duyuyorum. Ne biçim konuşma bu?
Buyurun hanımım. Cemal, sen kaybettiğin parayı buldun mu?
Ha buldum.
Bir çanta para. Kolay kolay kaybolmaz.
Aa, Cemal, neymiş o bir çanta para canım?
Ay yok bir şey ya. Bir çanta dedi ha şu kadar el çantası ya. Biraz birikmişim vardı bankada. Onu çektim. Yani şirket hesabına geçireyim diye. Ayrı birikim yapmak ayıp geldi yani.
Aferin.
Sağ ol babacığım.
Sen onu nereye koyduydun ki Cemal?
Ya dolaba koyduydum arkasına düşmüş işte ya.
Hangi dolaba? Küçük dolaba mı büyük dolaba mı canım?
Ortanca dolaba. Allah Allah. Sen yemeğini ye hadi. Başlayalım mı baba?
Ha buyurun afiyet olsun. Buyurun.
Hadi afiyet olsun.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.